BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Keyifli bir haftayı geride bıraktık. Ligin dinlenme aralarına girmiş bulunmaktayız. Bu noktalarda çeşitli spekülatif faaliyetler oluyor. Çeşitli duyumlar alıyoruz. Bu duyumlardan önce ama biz maçları bir yorumlamayla başlayalım. Arkadaşlar Galatasaray Kayseri maçı bilindiği üzere çok tempolu, ligimize çok keyif veren bir maç oldu. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu. Şimdi istatistik olarak maça baktığınız zaman verilerin hepsi aşağı yukarı aynı. Kayseri'de aynı topu oynamış, Galatasaray'da aynı topu oynamış. Ama burada önemli detaylardan bir tanesi şu. Galatasaray'ın oynadığı oyun içerisindeki yüzde elli topla oynama çok dinamik. Kayseri'nin oynadığı yüzde elli topla çok dinamik değil. Galatasaray'ın verileri Kayseri'yle hemen hemen aynı. Hatta bazı verilerde Kayseri Galatasaray'dan daha üstün durumda. Bak şimdi işin istatistik tarafına bak. Kayseri yüzde elli topla oynamış. Galatasaray da yüzde elli topla oynamış. Kayseri on altı şut çekmiş, altı isabetli. Galatasaray yirmi şut çekmiş, on bir isabetli. Kayseri ikili mücadelelerin tamamını kazanmış. Yerdeki mücadelelerde, havadaki mücadelelerde, sırt sırta olan mücadelelerde Kayseri üstünlüğü kurmuş durumda. Rakip ceza sahasında Galatasaray yüzde elli beş ile oynamış. Ama bu yüzde elli beşi beşinde gol bulabilmiş. Bak işin enteresan tarafına bak. Kayseri'de rakip ceza sahasında yüzde elli altı ile oynamış. Ama gol bulamamış. İşte burada devreye ne giriyor biliyor musun arkadaşlar? Size sezon başında sevgili Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu açıklamaya aklınıza getirmenizi istiyorum. Bize Osimhen transferi gündemimize geldi. Bizim önümüze Osimhen'in evraklarını koydular. Ama biz En-Nesyri'den yana kullanmıştık şansımızı. En-Nesyri ile Dzeko'ya biz daha fazla güveniyoruz. O yüzden Osimhen transferine veto verdik. Heh, burada ne giriyor biliyor musun arkadaşım devreye? yüzde elli altı ile senin rakip ceza sahasında oynayan oyuncuların dahi olsa bir gol atabiliyorsa Osimhen gibi adamların senin varsa beş gol atmaya yardımcı ve gol atan oyuncu olur. Osimhen Kayseri maçında dokuz nokta üç reytingle oynamış. Ne demek biliyor musun? Anormal bir reyting ya. Adam sıfır hatayla oynamış. Bazı maçlarda dinamik oyuncular gündeme geliyor diyoruz ya. Bu oyuncular işte Osimhen tarzı oyuncular, Mertens tarzı oyuncular. Mesela bırak istatistiği, bıraktık. Tamam. Şöyle bir arkana yaslan. Galatasaray taraftarı. Hangi maçta tereddüt ettin? Trabzon maçında ettin mi? yüzde doksan Galatasaray taraftarları Trabzon maçında son düdük çalana kadar golün geleceğinden emindi. Sadece bir abimiz totem yapmıştı. Yusuf Vidinli. Yusuf abiye de burada selamlar, saygılar. Yusuf abi statta maçı izlerken locasından çıkmıştı. Demişti ki ya ben bir totem yapayım. Belki gol olur. Çıktı, totemle gol oldu. Ama bak arkadaşım, adamların toteminde bile inanmışlık var.
Galatasaray şu an böyle bir kabuğa bürünmüş durumda. Galatasaray şu an üç seneden beri şampiyon olma düşüncesiyle, beş seneden beri şampiyon olma düşüncesiyle bir noktalarda hareket eden bir vizyona sahip oldu. Galatasaray için Türkiye şampiyonluğu, Galatasaray için UEFA şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hep bir vitrin olarak son beş senedir, son üç senedir yazılmış durumda. Yazılıyor da. Çünkü yol haritası belirlenir, tamam mı? Galatasaray bu yol haritasında ya bana para geliyorsa ben bu parayı şöyle kullanırım. Ya da param yoksa parayı bulabilecek yöntemler ararım. Hadi hiçbir yöntem bulamadım, yine ben bir şekilde kaynak oluştururum modunda. Doğru yatırım, doğru hamle, squadları doğru çalıştı. Yapılan transferler Galatasaray'da aşı olarak tuttu. Velhasıl bir şekilde sistem rayında ilerliyor. Bak burada yapı vardır yoktur konuşulmaz, tartışılmaz. Ben sahada oynanan oyuna bakarım. Hakem bir maçı etki eder, iki maçı etki eder. Hadi hakem sana bir penaltı verir. Gidip de beş penaltı vermez. Ama sen dinamik oynarsan orada alırsın puanı. Galatasaray da bunun farkında ve dinamik oyun oynuyor. Ya ben Galatasaray maçını izlediğim zaman Galatasaray'ın gol atmayan maçı tamamlayacağına inanmıyorum. Ya biz seyirci, seyirci olarak da gol istiyoruz değil mi? Ya bu golü Galatasaray bizim nezdimizde bize sunabiliyor. Bak, taraftar gömleğini üzerinden çıkartmadan yorum yap. Şu an beni ekran arkasında izliyorsun ya, işte diyorsun Numan Hoca Fenerbahçeli, işte şöyle Fenerbahçeli gibi konuşuyor. Değil. Ben keyif alıyorum. Ligin kalitesi arttıkça çünkü alt yaş jenerasyondaki oyuncuların izlenebilmesi, alt yaş jenerasyondaki oyuncuların daha erken yaşlarda profesyonel olup Avrupa pazarına sunulabilmesi benim için önemli bir basamak. Ben bunun P R'ındayım. Anladın mı ya? Ben Osimhen'in P R'ında değilim. Ben güzel bir görsel şöyle ligin kalitesinin artması ve kaliteden doğabilecek ihtiyaçları alt yaş jenerasyonlarına yansıtabilmesinden yanayım. Benim amacım, misyonum bu. Sen taraftar olarak izle, fanatizm yap, eleştir, yorum at, küfür et, problem yok. Ama bir tarafta hakkının hakkını vereceksin. Ben Galatasaray maçını izlerken keyif alıyorum arkadaşım. Yani ne yalan söyleyeyim. Mutlu oluyorum. Bana istediğimi verebiliyor. Oyuncular üzerinde analiz yapabiliyorsun. Bir şeyler anlatabiliyorsun. Şimdi ben Galatasaray noktasını daha fazla konuşmak istemiyorum. Ligin ilk yarısını Galatasaray birinci bitirdi. İkinci yarı ne olur ne olmaz bilmiyorum ama Galatasaray'da şöyle bir duyum var arkadaşlar. dört tane ana transfer yapacak Galatasaray. Hakim Ziyech'le Galatasaray ve Nelsson'la yollarını ayıracak kesin olarak bakılıyor. Bak bu adamların ikisi de kriz adamlar. Mesela geçen sezon Nelsson'u astılar, kestiler, yirmi milyonlar, yirmi beş milyonlar dediler değil mi? Ki Nelsson Galatasaray'a çok büyük maliyetle geldi. on on iki milyon dolar olması lazım maliyeti. Ve adamın almış olduğu yıllık ücret de çok yüksek. Nelsson gibi bir krizi senin ortadan zarar etmeden gönderebilme politikan varsa büyük bir başarı demek. Zaten Hakim Ziyech başlı başına bir problemdi. Ya tutarsa denilen bir transferdi. Galatasaray'ın artısı şu, Hakim Ziyech'le birlikte gelen diğer iki oyuncu tuttu.
Sanchez tuttu mesela. Sanchez sana şampiyonluğu getiriyor. Kayseri maçında bir tane topu çizgiden çıkarttı. Maç kırıldı, beş oldu. Anladın mı? Ya bazı noktalarda problem olan noktaları neşterle kesmen lazım. Galatasaray bunu iyi yapıyor. Bak, İyisiyle kötüsüyle döneminde Fatih Terim çalıştırdı, neşteri vurdu. İyisiyle kötüsüyle Muslera kötü oynadığı zamanlarda gitti eleştiri yaptı. Ya bu takımda Arda Turan gibi bir adam yuhalanarak gönderildi. Yani en sonunda işte Kerem Aktürkoğlu yuhalanarak gönderildi. Benfica'da neler yapılıyor? Bir şekilde neşteri vuruyor. Bu mesela kıyaslanabilecek bir oran bence arkadaşım. Fenerbahçe'de Mert Hakan'la İrfan Can her gün yuhlanıyor. Fenerbahçe Mert Hakan'la İrfan Can'la yeni sözleşme imzalıyor. Galatasaray'da Arda Turan ve Kerem Aktürkoğlu gibi yıldızlar yuhlandığı zaman direkt gönderiliyor abi. Çünkü istenilen performans belli bir noktada oran ve orantıyı sağlamıyor demek. Böyle bir durum var. Sen bunu yapmadığın sürece zaten problemi içeride çözemezsin ki. Bunu konuşacağız. Galatasaray'da dört tane ana transfer olacağı söyleniyor. Ferdi'den doğan sakatlıktan sonra, boşluktan sonra daha doğrusu Galatasaray bir tane forvet arayışında. Forvet'in adı henüz duyulmadı. Ben duymadım daha doğrusu. Duyan arkadaşlar varsa da takip ediyoruz. Merkez orta saha arıyor Galatasaray. Mertens çok ağrıların olduğunu söylüyor. Ve Mertens'i biliyorsunuz ki Galatasaray Okan Buruk rica ederek bu sezonu oynatmak istemişti. Ve dinlendirerek, rotasyon sokarak oynatacağını söylemişti. Ama Mertens olağanüstü oynadığı için Mertens'i kesemiyoruz. Mertens de oynamak istiyor ama ağrıları da çok fazla olduğu için Mertens'in yanında bir tane yardımcı lejyon almak istiyor Galatasaray. Stoper bölgesinde Nelson'dan boşalacak. Açığa da Galatasaray bir tane stoper istiyor. Ve çok fazla gündemde olmasa da bir tane sağ bek rotasyonu istiyor Galatasaray. Bak, şampiyonluğa gidiyorsun, birincisin, işler doğru gidiyor, dinamik oyun oynuyorsun ama hala diyorsun ki benim eksiklerim var. Bu ne biliyor musun? Bir güç. Arka planda ekonomik güç olabilir, hocanın takım üzerinde, taraftarlar üzerinde, yönetim üzerinde bir gücü olabilir. İçerideki sinerji sana doğru bir artı enerji olarak dönüyor olabilir. Bir şekilde o kısır döngü Galatasaray'ın altyapısında, içerideki jenerasyonda çalışıyor. Çalışmaya da devam ediyor. O yüzden Galatasaray'da şu an için işler yolunda gidiyor. Saray'a teklif geleceği düşünülüyordu ki yirmi beş milyon bandında bir teklif geldi Saray'a. Kulübün adı açıklanmasa da resmi bir teklif gelmediği için çok fazla medyaya sunulmuyor. Ama Galatasaray yirmi beş milyon bandındaki teklifi direkt görmezden gelerek Saray'ı satmayacağını bildirdi. Fenerbahçe Eyüp maçına gelecek olursak, Fenerbahçe Eyüp karşısında dinamik bir oyun oynadı mı dersen dinamik bir oyun oynamadı. Ama istatistiklere baktığın zaman Fenerbahçe yüzde elli sekiz toplu oynamış. Mourinho'nun oyunundaki sistemden biraz daha farklı bir sistemle oynamış. Fenerbahçe burada oynadığı oyun içerisinde on dört şut çekip dokuz isabetli şut. Eyüp de on üç şut çekip üç isabetli şut yakalamış. Eyüp bu üç isabetli şuttan bir tanesini gol atıyor ve bir tanesi de çok konuşularak iptal edilen faul pozisyonundan dolayı golü var.
Fenerbahçe'nin oyun içerisinde üçüncü bölgede yapmış olduğu buluşmanın rakamı altmış iki. altmış iki kere rakip ceza sahasında Fenerbahçe topla buluşmuş. Daha doğrusu yüzde olarak yüzde altmış iki ile topla buluşmuş. Bunların altısını yedisini şut olarak Eyüp Kalesi'ne göndermiş. Buradaki en önemli dikkat çekecek detay da Berke Özer'in sekiz nokta yedi istatistikle rating alarak oynaması. yüzde yirmi biri birinci bölgede, yüzde otuz sekizi ikinci bölgede, yüzde kırk biri de üçüncü bölgede oynanmış. Aslında istatistik olarak Fenerbahçe ikili mücadeleleri üç aşağı beş yukarı kazanmış. Ama Fenerbahçe'nin üçüncü bölgede hayal gücünün düşük olmasından dolayı gol yollarında problem yaşadığını biz biliyoruz. El Nesri gidecek mi gitmeyecek mi? İçerideki yönetim gidecek mi gitmeyecek mi? Mourinho'dan memnunlar mı memnun değiller mi? Tadic'in istediği durum ne bilmiyoruz. Tadic tekrar bir sözleşme imzalamak istiyor ama aynı zamanda gelen teklifleri de değerlendirmek istediğini bildirdi. İçeride yeni sözleşme imzalayan oyuncular var. Bir şekilde Fenerbahçe'de aslında saha içerisinde konuşmaktansa saha dışını konuşmaktan yanayım ben. Çünkü bizim görmediğimiz bir detay var abi. Bu takımda bir şekilde başarı gelmiyor. altı seneden beri biz üç aşağı beş yukarı her maçı değerlendiriyoruz ve analiz yapıyoruz. Her maçtan sonra biz kesinlikle Fenerbahçe'de bir problem olduğunu dile getiriyoruz değil mi? Ama bu problemin ne olduğunu kimse ya şurada problem var diyemiyor. Bak, Fenerbahçe maçını izlerken sen Fenerbahçe taraftarı olduğun halde rahat bir şekilde arkana yaslanıp da ya ben istediğim zaman gol atabilirim, vitesi arttırabilirim, benim üçüncü görev bölgemdeki oyuncular benim isteğimi karşılıyor diyor, diyor. Diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Neden sana söyleyeyim mi? Çünkü doğru olmayan aşı transferleri. Yönetime taraftarların, yönetime oyuncuların güven problemi. Bak burada çok abes bir durum var. Sana söylüyorum. Eyüp maçında, bak net bilgi ha bu. Eyüp maçında ilk yarı bitiyor. Acun Ilıcalı, Sayın Acun Ilıcalı kulübeye gidiyor. Soyunma odasına. Diyor ki işte böyle böyle oynamanız lazım. Şöyle şöyle yapmanız lazım. Bak Mourinho'nun olduğu yerde bile sen bunu yapabiliyorsan problem var demektir yani. Büyük problem var demektir. Mourinho'yu da kaybediyorsun o zaman. Mourinho da Türkiye'deki oyun sistemine adapte olmaya başladı demek. Böyle bir adam değildi Mourinho. Abi bir kere şöyle bir şey var ya, düşünsene senin Ali Koç'tan önceki başkan Aziz Yıldırım'la Ali Koç görüşme yapıyor sürekli. Sen futbolcusun, empati yap. Hangisinin ağırlığının olduğunu düşünebilirsin? Başkanın belki de kendisini yetersiz bulduğu için Sayın Aziz Yıldırım'la görüşme talep ediyor ve görüşüyorlar. Ortak nihai karar Fenerbahçe'nin daha iyi bir vizyona sahip olması. Bundan hepimiz eminiz. Ama futbolcu olarak empati yap. Fenerbahçe'ye futbolcusun.
Acun Ilıcalı'yı mı dinleyeceksin? Ali Koç'u mu dinleyeceksin? Aziz Yıldırım arka planda hala takıma karışıyor mu karışmıyor mu? Bunu mu sorgulayacaksın? İçeride bir huzursuzluk var, bunu anlayabiliyorsun. Tadiç çıkıyor maçtan sonra açıklama yapıyor. Herkes taşın altına elini koyacak diyor. Herkes dediği kavram kim? Amrabat'ın hocayla problemi olduğunu biliyoruz. Fred'in hocayla probleminin olduğunu biliyoruz ki Fred bu sisteme uyan bir oyuncu değil. Bundan dolayı da Fred muzdarip. İrfan Can'ın bir probleminin olduğunu biliyoruz. Daha fazla süre almak istiyor. Yani Mourinho'sun sen. Diyoruz ki evet Mourinho yerleri göklere sığdıramayız ama oynattığı oyunu ben Mourinho Fenerbahçe'ye imza attığı ilk gün, hatta adının duyulmaya başlandığı ilk gün, ilk videolarıma bakın. Dedim ki Fenerbahçe'nin oynayacağı oyunu, daha doğrusu Mourinho'nun Fenerbahçe'ye oynatacağı oyunu hiç kimse beğenmeyecek arkadaşım. Bak, beğenmeyeceğiz ama bir şekilde Fenerbahçe galip gelecek. Ha bir sıfır, ha iki sıfır. Beğenmeyeceğiz ama devam edeceğiz. Bak bunu dedim. Yayınlarda görebilirsin. Mourinho böyle bir antrenör çünkü. Mourinho'dan modern bir oyun beklemeyeceksin. Mourinho geçmişteki başarıların tamamını modern futboldan uzak bir şekilde kazandı. Modern futbolda uzakta kastım şu. Ya bundan beş sene öncesine kadar bu bir bu iş bir endüstri değildi. on saniye topla ayağında oynayabiliyordun. Attığın pasın şiddeti kırk kırk beş kilometre olabiliyordu. Şimdi öyle bir şey yok arkadaş. Sen Avrupa'ya transfer yapmak istiyorsun. Attığın pasın şiddeti bile minimum yetmiş kilometre olacak. Bak şut demiyorum ha. Pas diyorum. Sen ayağında üç saniyeden fazla topu tut bakalım Premier Lig'de, La Liga'da neler oluyor sana. Anladın mı? Bundan beş sene önce, altı sene önce böyle değildi. beş sene önce, altı sene önce istediğin gibi topla oynayabiliyordun haşır neşir. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi herkes makine gibi. Sistemli. Kimin hangi bölgelerde tandeme girmesi gerektiğini, her şeyi artık analiz ediyorlar ya. Beyin çipleri gelişti arkadaşım. Mourinho böyle bir antrenör. Mourinho bizim ligimizde vura vura şampiyon olur. Bir şekilde olur. Hasbelkader Fenerbahçe'yi bir başarıya taşır. Ama bilinçli mi bilinçsiz mi başarı, bu konuşulur. İçeride öyle bir sıkıntı var ki biz taraftar olarak muzdaribiz değil mi? İçeride oyuncular sıkıntıda. Paralarda problem yok. Paralar yatıyor. Mourinho'nun problemi olduğu söyleniyor. Saygıdeğer Acun Ilıcalı'yla Ali Başkanımız Mourinho'yla görüşme talep etmiş. Mourinho'yu biraz fırçalamışlar. Oyuncuları biraz fırçalamışlar. Güya böyle bir şey yansıtılıyor ki sıfır ihtimal yani. Sen sıfır ihtimal Mourinho'yu böyle bir şekilde toplantıya alıp da aşağılayamaz. Ya da toplantıya alıp da fırçalayamaz. Ha, hakkın var mı başkan olarak? Var. Ama Mourinho'yu getiriyorsan buna hakkın yok. Tamam. Bak benim her zaman eleştirdiğim detay şu. Çok güzel bir bina inşa edebilirsin.
İçine sokabilecek kalifiyeli elemanların yoksa o bina sadece sana beton yığını olur. Bana şunu söylesene. Mourinho'yu getirdin. Mourinho'nun daha önceki çalıştırdığı takımlardaki minimum oyuncunun bonservisi kırk milyon. Senin Fenerbahçe olarak hangi oyuncu kırk milyon? Bak parası olarak şuna değinmek istemiyorum. Ha, parası çok iyiyse oyuncu çok yetenekli değil. Değil abi. Yetenekliysen paran zaten artıyor bonservis olarak. Senin oyuncuların belli bir yetenek haznesi var. Bu yetenek haznesiyle Mourinho bu yemeği yapamaz. Yapamaz abi. Adam böyle bir adam değil çünkü. Adam Bielsa gibi bir adam değil. Adama vereceksin sistemi, vereceksin oyuncuları. O oyuncular o sisteme uyacak, koşacak, mücadele edecek. Mourinho'nun istediği geçiş oyunları yapılacak. Pozisyon geldiği zaman da bitirecek. E yok abi, Fenerbahçe'de uygun oyuncular Mourinho'nun istediği tarzda oyuncular değil. Ha, ben de size söyleyeyim. Burada duyum da aldım söyleyeyim. Mourinho En-Nesyri'den çok memnun değil. Bir forvet ihtiyacının olduğunu söylemiş. İnadı kırılmış. Merkez orta saha arıyor Fenerbahçe bir tane. İnşallah Medina'yı transfer etmez Fenerbahçe. Talisca transferinin ben bittiğini düşünüyorum. Bunu da geçen yayınlarda söylemiştim. Ki ben Talisca transferinin de Fenerbahçe'ye kurtarıcı olacağını düşünmüyorum. Nedenini de söyleyeceğim birazdan. Bir de sol bek ihtiyacının olduğunu söyledi Mourinho. Daha doğrusu yönetim. Mourinho orada Kostic'le ben bu ihtiyacımı kapatırım dedi. Yönetimin transfere karışması zaten başlı başına bir problem. Her yöneticinin ağzından üç aşağı beş yukarı şunu getireyim, bunu getireyim, şunu getireyim, bunu getireyim diye sözler çıkıyor ama Fenerbahçe'nin yöneticilerinde iş yok abi. Fenerbahçe'nin yöneticileri Galatasaray, sen en büyük ezeli rakibin Galatasaray'sa Galatasaray yöneticilerine karşı bir tık daha, iki tık daha, üç tık daha aşağıda yöneticiler. İş bitirebilecek adam yok. Herkes konuşuyor. Herkes Ali Başkan'ın arkasına saklanmış durumda. Ali Başkan da tek başına vitrin yapıyor. Abi bitireceksin. Sen yöneticiysen alacaksın bu adamı. Hop Osimhen'i getirdim deyip bırakacaksın. Bak sana şunu söyleyeyim. Osimhen transferiyle ilgilenen bir tane yönetici var. Adını hatırlamıyorum şimdi. Siyasi ilişkileri de kuvvetli yöneticinin. Osimhen'i bitireceğim diyormuş. Bitireceğim diyormuş Osimhen. Bana bırakın diyormuş. Rahat olun diyormuş. Abi senin bir tane yöneticinin çıkıp da Aziz Yıldırım'ın yönetiminden sonra ya şu transferi de yönetim yaptı diye bir açıklama duydun mu kulüpten? Teşekkür mesajı yayınlandı mı hiç kulüpten? Neyin yöneticisin o zaman? Neyin vitrinini yapıyorsun o zaman? Maçlara, locaya gitmek için mi yönetici oluyorsun sen? Ne için yönetici oluyorsun? Fenerbahçe'de hiç kimse taşın altına elini koymuyor arkadaşlar ya. Herkes bu büyük kulübün gömleğin ne kadar olduğunu unutmuş durumda.
Herkes bu ateşten gömleği giyip ben refah seviyemi yükselttim modunda. Ama kimse demiyor ki ben bu ateşten gömleği söndüreyim. Herkes başarıyla birlikte yukarı doğru tırmandığımızı görsün. Kulübü alalım tekrar muasır medeniyetler seviyesine getirelim futbolda. Ya bunların olması lazım değil mi? Yöneticiysen senin görevin bu değil mi? Fenerbahçe'de o yüzden işler doğru gitmiyor arkadaşlar. Fenerbahçe'de işler doğru gitmediği için bu problem devam edecek. Ben o yüzden Fenerbahçe'nin galip gelene kadar, Fenerbahçe'nin sistemi oturtturana kadar Fenerbahçe ile ilgili analiz yapmak istemiyorum. Fenerbahçe'de yönetim eksiyse, yönetim başarısızsa taşın altına elini koyacak. Ocak ayından sonra diyecek ki ben genel kurula gidiyorum. Gideceksin abi. Ya bu bir kibir, kibir savaşı değil ya. Hiç kimse Fenerbahçe'nin üstünde değildir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Bu kulüp Sabri Topraklı'ya götürmüş. Şükrü Saraçoğulları'na götürmüş. Kimse Fenerbahçe'nin üstünde değildir. Yaparsın yaparsın. Hiç kimse de Fenerbahçe'nin etiketini kullanmayacak arkadaş. Bu kadar ya. Ben de o zaman Fenerbahçe'nin etiketini kullanayım. Şu adam da Fenerbahçe'nin etiketini kullansın. Gerek var mı ya? Kulüp vardır ortada. O misyonu yüceltmek için biz elimizden geldiği kadar işçiyizdir arkadaşım. Tabiri caizse ameleyizdir. O kulübü gün yüzüne çıkartmak için. Oluruz ya. O takımın biz çimlerini de temizleriz. Stadını da temizleriz. Problem yok. Ama takımın aidiyet duygusunun hissedilmesi lazım. Bizim gibi. Anladın mı? O yüzden Fenerbahçe'de bir şeyler doğru gitmiyorsa benim kanaatim bu yönetimden kaynaklanıyor. Sen Talisca'yı da getir. Bak Talisca konusuna değinecektim. Talisca'yı da getir ki transferin bittiği söyleniyor. Talisca'yı sana söyleyeyim arkadaşım. İrfan Can Kahveci'nin yabancı isimli hali. Durarak top oynar. Ayaklarında sihir vardır İrfan gibi. Oyun içerisinde problem yaratabilir bazı noktalarda sana İrfan gibi. Ama top ayağına geldiği zaman bitirir. Senin böyle bir oyuncuya mı ihtiyacın var yoksa dinamik bir oyuncuya mı ihtiyacın var? Orta sahada bu bir soru işareti. O yüzden Talisca transferi ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur? Bence çok doğru bir transfer olmaz. Zaten senin elinde bu tarz bir oyuncun var, İrfan Can Kahveci. Talisca İrfan Can Kahveci'nin bir gömlek üstüdür belki. Ama dinamik oyuna katkı sağlayacak bir oyuncu değildir. Deyip kapatıyorum. Hadi eyvallah.